Arkadaşlar bugün sizinle Bravl Stars çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Yine patlıyor oradan. Para benim oradan.
Para benim orada.
Evet başladık arkadaşlar, internetim biraz kötü. Hadi lan. Bu aşırı internet çekmiyor. Görmüşsün.
Sen kadar çok e, bu. Sen kadar prosun.
Ay sen. Ya ne yapıyor bu da? Sıra bende. Ya sıra bende. Bir benim ya. Ya.
Anne.
Bekle Mert.
Ya abi hadi.
Bekle.
Arkadaşlar bu.
Yok da sen oynayacaksın. Sus yeter ki sus.
Bebek getirdim tamam. Tamam.
Tamam ne yapacağız ya tamam. İnternet niye çekmiyor? Niye biraz ya?
Şimdi videoda.
He.
Hani? Ananı, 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 ananı babanı da.
Ya internet ya.
Ya bu da bu.
Alayım.
Ne?
Boş ver. Hay bunun da bu varmış ya. Aksesuarı varmış benimki gibi. Gelmez.
Aksesuarını kullansana, can getiriyor.
Ya. Unuttum ya. El Primo. El Primo. Darıl geldi.
Ya mal ya.
Ay.
Oy adam. Adama bak.
Git. Git.
Ay adama bak.
Çok iyi.
Sapladı ya Primo'yla.
Hadi. Ya hayır yandım.
Ölmezsin. Ölmezsin ölmez.
Hadi hadi hadi. Herkes bir gitsin.
Kim geldi?
Ay pusmuş pusmuş pusmuş. Biliyordum ha oradadır. Derin kral. Ya. Lan bilmiyordum bu kadar uzağa sıkabiliyor.
İçinde ala kurşundaysa yüreğin varsa gelip duysun.
Bak.
Kabul etti.
O ben... Hayır ben bunda çok kötüyüm maalesef.
Ya, sen dedim ben iyiyim Colette. Bu.
Bekle be.
Dursana. Bir şeye bak.
Kaç tane kaldı?
Al. Bir şeye bakacağım da. Onlar nerede?
Hani?
Hani burada renkli falan bir şeyler çıkıyor. Onlar nasıl oluyor?
He, on, rengarenk.
He.
O yoktur.
Hani böyle parıltılı.
Oyundan oyundan silindi onlar. Ya boş ver, onlar yoktur daha.
Hı.
Profili değiştir.
Telefonu bence bu ya.
Bu yapak.
Kaç ki?
Şimdi video. Benim yandan yandan yandan.
Baran girmişti ya.
Ben Baran'la oynayabilirim. Ben Baran'la oynayacağım.
Dün ben Baran'ı gördüm.
Hı hı.
Ya işte o Baran. Hasan ya.
Aa top.
Arkadaşlar bu botlar konuşuyor çok güzel.
Oranın altında top var.
Ben e,
Ya salak orada şey var.
Sensin botla. Oynamayı bilmiyor arkadaşlar.
onlar çok oynayabiliyor ya.
Yani öldüğünde bir şey demeyin.
Oha.
Aha Merto kostümlüsü geldi.
Karakter. O, aa, internet, internet, internet.
Arkadaşlar sadece kaçıyor. Hiçbir şey yapmıyor yani.
İnternet çekmiyor.
İnternet. Şimdi öldüreceğim. Sen nereye gittin oraya?
Ha gitme, adamı ultisi donmuş.
Oldu. İnternet, internet. İnternet. Sen ne yapıyorsun orada oğlum?
Gel yaklaşık konu.
Bir herkesi öldürüyor. Sen ne yapacaksın?
Girme, adam sıkacak bir tane. Sıkacak bak, sıkacak ha.
Hı, teşekkürler karşılığın için rica ederim abi.
Arkadaşlar bot ola.
Onun oradan buradan yok.
Sen de vur.
Al sana. Oh. O da dolu.
Su içinden geçebilir kar ultisiyle.
He, geçelim.
Ya etrafımızı sardı.
Arkadaşlar bot olduğunu söylemiştim zaten sizlere.
Bekle.
Arkadaşlar zaten o da
Tamam bekle, bunu da oynayalım.
Tamam be.
İnternet çekmiyor. O şimdi oyundan çıktı.